Evet canlar. Evde iş bitmiyor. Hani bir de diller ya, akşam ader avratlar ne örüyor diye. Hadi sıkıyorsa bir hafta yer değiştirin avratlarına. Vallahi evin işini gücünü bitiremiyorum. Halbuki ne kirleniyor, ne dağılıyor, ne bir şey oluyor. Evin işi gücü bitmiyor arkadaş ya. Ha. Bakın size ne göstereyim. Şuradan başlayayım. Şöyle koydum. Böyle koydum. Hı. Dur bakayım. Şunu da açayım. Hah. Üst tarafı pırıl pırıl oldu. Akvaryumu <clears throat> düzenledim. Hı. Nasıl olmuş canlar? Hanım Sultan, beğendin mi? Yani zekama hayranım. Alt taraf zihnimi doldur, doyuruyor. Gördünüz mü? Alt taraf zihnimi, dolayısıyla gönlümü besliyor. Üst tarafta muhteşem. Gördünüz mü? Hmm. Siz ne arıyorsunuz köşede? He? Ne yapıyorsunuz siz orada? Yavrucuklar. Akvaryumun içi de dışı da pırıl pırıl oldu. Şimdi ben buna bir X-Pain atarım içine. İçinde kötü mötü bakteri makteri bir şey mişi kalmaz. Yani zararlı bakterileri temizliyor. Faydalı bakterilere X-Pain dokunmuyor. Öyle akıllı bir şey. Onu ben hem akvaryumuma kullanıyorum, hem kendi vücuduma kullanıyorum. Koruyucu hekimlik olarak.
İçinde Kore, kırmızı Kore ginsengi var. Saponin var, glukosamin var. Ondan sonra hidrolize kolajen var. Neler yok ki içinde? Hı. <clears throat> Onu hem bunun içine koyuyorum. İçindeki glukoz şey gümüş iyonları mıstık gibi diyor. Ben de kendime kullanıyorum. Annem de kullanıyor. Diğer aile bireylerim de kullanıyor. Hepsi memnunlar. Yani kademe kademe, ölçü ölçü faydasını görüyorlar. Sen niye yatıyorsun kızım? Bakayım senin ağzına. Senin ağzında bir şey mi var yoksa? Bunun ağzı dolu mu lo? Ben buna bir şey koyayım lo. Şu gemiyi bunun içine mi koysam? Doğru, bu saklanacak yer arıyor. Bu cikletler hem kumu sever hem de ara sıra dinleneceği, şideceği. Ula bunun ağzı dolu herhalde ya. Ben hemen şu gemiyi şeyden çıkarayım. Gördün mü hanım sultan? Hı. Vallahi hiç tevazu yapmayacağım. Zekama, aklıma, becerime hayranım. Gördün mü? Ha. Şimdi kızım, Pamuk, Yabu, kız, he. Buradakiler de kitapları. Bir sigara tiryakisiyim, bir kitap tiryakisiyim. Ha, burada da bebişler var. Ha, burası biraz loş. Biraz rahat büyüsünler diye. Şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? İçinde bir sürü bebiş var. Işık loş olduğu için lamba kullanmıyorum bunda. Ha, şöyle daha rahat gibi görünür sanki. Ha, görüyorsunuz şimdi. Bir sürü bebiş var. Ha, şimdi şu gemiyi al alacağım. Onun içine koyacağım ki oradaki ağzı dolu olan onun altına üstüne hem kumu sever hem taşlığı sever ciklet. Onun için Şimdi elimi alıp da onu kusturmaya da uğraşmayacağım. Oh, başının çaresine bakar orada. Heh. Şöyle bir görüntüyü hafif zoomlar gibi yapayım. Heh. Hı, gördünüz mü? Buraya iş filtre aldım. Paşa oğlum para gönder, para verdi. Bir tane iş filtre aldım şöyle. Onu da sağ olsun Ada Akvaryum Hakan abi düzenek verdi. Ek olarak iş filtreye ek olarak düzenek verdi. Onu da yukarıya şelale akvaryum gibi yaptım. Ada Akvaryum. Hakan abi işi gücü rast gelsin. Ara sıra giderim. Hakan abi şu kirayı öde bakayım derim. Hani bir tabir var ya, nizahsız kiranın diye. Yani kira mira aldığım yok. İşi gücü rast gelsin. Varırım, çayımı içerim, sigaramı içerim, sohbet ederik. Öğreneceğim, merak ettiğim bir şey varsa onun nasihatını dinlerim. Alacağımı alırım, alacağım varsa çıkar evime gelirim. Ben hemen şu gemiyi şuraya yatay vaziyette koyuyorum. Kızım senin ağzın dolu gibi mi lan? Vallahi bunun ağzı dolu gibi duruyor. Önceden akvaryumda hep erkeğiydi. Şimdi de hep dişi arkadaş. Herifler bayram edecek vallahi. Birkaç tane erkek var içinde. Herifler bayram edecek. Önceki sistemde avratlar isyan ediyordu. Şimdi dinlene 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 dinlene. Oynaşa oynaşa. Hah, güzel oldu. Ben beğendim yaptığım işi. En çok da şu güzelliği oraya koydum ya. Vallahi yüreğim bir şekil şöyle kabarıyor kabarıyor kadarsını aldığımı gördükçe. Hah. Buraya mermer desenli şey aldım. Evimin yakınındaki züccaciyeciden. O kadar çok çeşidi var ki fiyatlar da çok uygun. Şöyle yaptım. <clears throat> Maşallah. Heh. Aklımı seveyim. De ortalık takımı tezgahı biraz dağıttım. Toplayacağım. Paşa oğlum.
Eline sağlık. Senin katkılarından bu ak- akvaryum böyle güzel oldu. Daha da doğum günüme gönderdiğin hediye hariç. Allah gönlü muradınca versin.